Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iki bin on sekiz model Ford Courier'ı tanıtacağız. Titanium Plus en full paket. iki bin on sekiz model aracımız iki bin on sekiz yılında Courier'lar birinci dönem ve ikinci dönemde ikiye ayrılıyor. Bizimki birinci dönemi. beş vites, doksan beş beygir. Aracımız Titanium Plus olduğu için en full paketidir. iki bin on sekizlerde dediğim gibi ikinci yarısında altı ileri ve şu gördüğünüz ekran biraz daha farklıdır. Bizim ekran biraz küçük. İkinci altı ayda biraz da double ekran var. En büyük farkı da altı vites olmasıdır. Aracımızın iç kısmı, e, bir ticari araç olarak tabii bir Ford, e, Courier, e, ne bileyim bir Kangoo kadar geniş değildir. Bunlar biraz daha onların nazardan bir tık dar diyelim. Bir Doblo, bir Kangoo kadar geniş değil. Şöyle aracımızı gösterelim. Arka koltuğa oturduğunuz zaman diz gayet rahat. Ön koltuğa fazla değmiyor. Dar değil. Araç çelik jant. Fabrika çıkışlı. Aracımızın ön camları otomatik, aynalar otomatik. Park, far otomatik. Hız limitleme, hız sabitleme mevcut. Aracımızda dijital klima, koltuk ısıtma ve start stop özelliği var.
Bu segmentte araç isteyenler için gayet başarılı. Yol tutuşu, içine ses almama gayet başarılı. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Bir Peugeot Partner, bir Citroen Berlingo, bir Renault Kangoo e, ya da Doblo. Onların bir tık, bir tık üstünde bir araç. Yol tutuş, konfor, her açıdan bir tık üstünde. Bu tarz araba isteyenler için ideal bir araç.